Evet dostlar, bugün yine Kahramanmaraş'tayız. Daha önce de bu işlemi yapmıştım. Şu anda da yeni fidanlığımız için yapıyorum. İnşaatlar yapılırken Maraş'ta özellikle bütün zeytin bahçeleri var. O zeytin bahçeleri sökülüyor ve yerine binalar yapılıyor. Bu gerçekten içler acısı. Şu ağacın köküne bakar mısınız? Şu ağacın köküne bakarsanız bunun en az yüz yıllık olduğu, daha önce bir kuruma yaşamış, ondan sonra yeni çıkan sürgünleri bunlar. Buna rağmen bunlar bile nereden baksanız otuz kırk yıllık. Öbürüne bakıyorsunuz yine yetmiş seksen yıllık bir e, zeytin ağaçları. Çünkü kökleri çok genişlemiş. Bakın kökleri çok geniş ve bunlar e, ölüme terk ediliyor, odun olarak kullanılıyor. Biz kurtarabildiğimiz kadar bunlardan şöyle e, sanayide kullanılan variller var ya, bakın sizlere de tavsiye ederim, bu şekilde deneyin. Yalnız tutturması biraz zor olabilir. Sanayide kullanılan asitlerin geldiği variller. Bu varilleri yıkayacaksınız, güzelce temizleyeceksiniz. İçerisini, üstünü şöyle kesiyoruz. Bunu kestikten sonra içerisine güzel bir harç yapıyoruz. Torf, leonardit, kum, toprak karışımı harçla buna biraz daha doldurulacak bu. Can suyu verildi, tekrar doldurulacak. Bunda iki tane e, dikmişiz. Biraz ufak, yaralarına yaralarına e, göz taşı süreceğiz. Bu yaraları kapatsın diye. Ama e, şunlarda da mesela tek dikim yaptık. Bunlar da, bunları yaparken mutlaka budama yapmanız lazım. Budama yapmazsanız, budama yapmazsanız e, ağaç yeterli suyu çıkartamadığı için kurumalar yaşanacaktır. Önce güzel bir kök yapabilsin diye, saçak kök yapabilsin diye ona göre besleyeceksiniz. Ve bu besleme e, sonucu zaten yukarı tarafı yeşerdi mi kurtarırsınız. Yani Temmuz Ağustos'u geçirdi mi ondan sonra korkmayın o zamana kadar. Bunda da biraz, bunlar Maraş'ın yerli zeytinleri. Maraş'ın yerli zeytinleri, eski zeytinler. Bunda da biraz bıraktım ki zeytinini görelim diye. Bunun kökü biraz daha büyüktü. Evet dostlar, bu yeni fidanlığımıza yeni zeytinlerimizi diktik. İnşallah bunlar e, yeşerecek. Sizlere tavsiyem de o. Eğer e, bir yerde zeytin bahçesini inşaata veriyorsanız ciddi para alıyorsunuz demektir. Yani çok büyük paralar alıyorsunuz demektir. Çünkü e, bir bahçe eğer imara açılmış ve e, apartman olmuşsa, inşaat olmuşsa oradan büyük paralar dönüyor demektir. Siz o paranın yüzde onuyla bile, yüzde beşiyle bile istediğiniz yerden yeni arazi alabilirsiniz.
Yani o yüzde beşini yeni arazi için kullanın ve oradaki zeytinleri sökün, kepçeyle gidin öbür tarafa dikin. Ölmesin, bu ağaçlar ölmesin lütfen. Yani bu konuda e, hassasiyet bekliyoruz. Herkesten hassasiyet bekliyoruz. Evet dostlar, bugün de zeytinle uğraşıyoruz. Bir başka zaman yine beraber olmak üzere. Hoşça kalın.